Yağmur, ne yapıyorsun?
Efendim anneciğim?
Gene telefonu mu aldın eline Yağmur?
Evet anne.
Ben sana demedim mi bugün yeterince baktım bu telefona? Yaprak nerede bu arada?
Yaprak kutunun içinde oyun oynuyor anne.
Kutuda mı?
Evet.
Yağmur.
Ne oldu?
Yaprak uyumuş kızım. Hiç bakmadın mı annem?
Aa, uyumuş.
Ay dur dur alayım onu oradan ya.
Nasıl olacaksın ki ama ya?
Yaprak. Ah kızım ya. Yağmur ben de kiraz getirdim yersiniz diye ya.
Ablacığım.
Yaprak.
Bak ablacığım.
Yaprak kızım. Aman uyuya mı kaldın sen ya?
Ay, anneciğim ya.
Hmm. Uyan uyan tamam. Tamam. Aman kızım uyandı mı? Yaprak kızım.
Ablacığım.
Alamadın mı uykunu sen ya? Meyve yiyeceğiz meyve. Aa, uyandı benim kızım. Bak bak meyve yiyince nasıl uyandı Yağmur. Herhalde yeni daldı uykuya muhtemelen. Bak ben size ne getirdim ya?
Kiraz getirmiş ablacığım.
Kiraz getirdim Yaprak. Otur bakayım şöyle. Şöyle otur bakayım. Çok sevindi arkadaşlar. Kirazı.
Oo, çok güzel görünüyorlar anne.
Kirazlarımız da çok güzel bu arada. Yaprak dur ben yedireyim mi sana?
Anne böyle bu.
Dur bakayım şey var mı? Biz önceden küpe yapıyorduk. Bakayım bunlarda var mı?
Ay bundan.
Kile.
Aa buldu. Vallahi buldu. Gel Yağmur önce sana yapayım. Küpe bir tane var çünkü. Şöyle. Biz küçükken hep böyle kulaklarımıza takardık arkadaşlar. Böyle yapan var mı?
Anne biz oldu, biz oldu.
Pis olmaz olmaz. Niye pis olsun?
Pis olmaz.
Gel bakayım senin kulağına takayım. Yaprağın kulağı da küçücük, nasıl takacaksak? Ha? Gel bakayım. Ay yaprak seninkisinde durmuyor. Senin kulağın çok küçük.
Anne sana bir şey diyeyim mi? Buz gibiydi ya. Ne kadar soğuktu.
Soğuk ya.
Beni boş bir dedi dedi.
Al bakalım. Evet. Bakayım başka yok herhalde ya.
Bekle ben bunu
Var
Vallahi.
çekeyim.
var.
Nerede var? Hani?
Konuştum ben.
Hayır yok yok.
Aa.
Vardı. Bak gördüm.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Meyvelerimizi yiyelim ondan sonra yatacağız Yağmur. Dişlerimizi fırçalayıp yatmamız gerekiyor. Geç oldu tamam mı Yaprak?
Tamam anneciğim.
Hayır.
Yaprağın da uykusu gelmiş çünkü sen de yat kızım.
Benim olsun da dedi.
Gelmedi mi? Niye o zaman uyudun orada? Uykun gelmediyse.
Ee?
Herkes gördü vallahi. Kameraya çektik Yaprak uyuduğunu. Oo bir baksana, bir baksana kameraya. Arkadaşlar kirazı baksanıza dudakları sürmüş gibi oldu. <laughs> Okay.
Ya ben de istiyorum.
Hı? Hmm, baksana. Ne kadar güzel.
Anne benim neden bir dedi.
Tamam yaprak. Yaprağın tırnakları da uzamış. Yaprak şöyle yapalım o zaman. Sen bu kirazını ye, sonra tırnaklarını keselim tamam mı? Elini yüzünü yıkayalım. Dişlerini fırçalayalım ondan sonra yatalım tamam mı kızım?
Hadi ablacığım saat çok geç oldu.
Arkadaşlar biz kirazımızı yiyelim ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar kirazlarımızı yedik. Şimdi ne yapıyoruz?
Tırnaklarımızı keseceğiz.
Tırnaklarımızı kesiyoruz. Gel bakalım Yaprak. Yaprak çok uzamış ya annem. Nasıl unuttuk biz senin tırnaklarını kesmeyi?
Anne benimkiler de çok uzamış şöyle.
Dedi desene.
Seninkiler de mi?
Orada durur anne orada.
Hı hı.
Masada durur gidersen.
Evet birazcık kirazımız kaldı. Onu da tırnaklarını kestikten sonra yersin. Yaprak doyamadı bu arada kirazların tadına.
Hı hı, dedim
Neyse.
Evet anne
da
Evet.
tırnakları çok güzeldi.
falan anne. Onu
Kirazı çok severiz. Bakayım. Aman ne kadar uzamış ya.
Hiç demiyorsun anne tırnaklarımı kes diye.
Demiştim ama ben.
Allah Allah.
Masanana.
Dün akşam demiştin. Ne zaman dedim ben niye hatırlamıyorum?
Evet Yaprak, biz niye hatırlamıyoruz?
Anne anneden bir adam istemişti.
Video çekiyor. Videoyu biz kaç ay önce çektik?
Da, da söylediniz.
Arkadaşlar videoyu kaç ay önce çektik o zaman söylemiş.
Ben hani da, da, daşmıştım.
<laughs>
Hani daşmıştım.
Hmm. Daha önceden video çekmiştik. Tırnak kesme videosu, onu söylüyor arkadaşlar. O zaman söylemiş bana.
Ay onu da dedim anne.
<laughs> O gelmiş. Neyi söyledin kızım?
İş videoda dedik biz. Hani adam hani daştı mı?
Hmm. Hı hı.
Hani babam da hani
Bir şey söyleyeceğim. Aslında bu işi Yüksel'e vermek lazım. Yüksel kimsenin tırnağı... Bir dakika dur, bir tane daha kaldı. Kimsenin tırnağını kesemez arkadaşlar. Çok stres olur. <laughs> Yüksel'e vermek lazımdı ama neyse ben halledeyim hemen iki dakikada.
Anne, anne ödül kazanırdım valla.
Ayaklarına bakalım. Hı.
da.
Vallahi de kazanırdı. Aa bak ayak tırnaklarını da uzamış.
Oh.
Evet.
Anne gitti dersini.
Ya.
Gitti.
Anne benimkiler de aslında çok uzamış. Benimkileri de keselim.
Yağmur seninkisine mi? Tamam dur seninkisine de bakacağım kızım. Kardeşininkini halledeyim. Hop bakalım. Dur yaprak dur, ayağını şey yapma. Yapma, rahat dur.
Anne.
Hadi Yaprak.
Getir bakalım.
Yerine bakıyoruz şimdi.
Vallahi pedikür manikür işine gireceğim yakında. <laughs>
Manikür pedikür.
<laughs>
Evet.
Birazdan oje de sürdürürüm ben.
Kendi kimle de ilgilenmem lazım.
Anne, anne, anne.
Sizinkilerle değil de. Efendim kızım. U mu? O ne kız? Nereye gitti bir dakika. Heh, şuradaymış. Yaprak. Tamam bakayım çekil şimdi Yağmur'un ikisinde sıra. Sen geç yap Yağmur bu tarafa.
Tamam anneciğim.
Gel bakayım getir tırnaklarını.
Anne ben biraz sonra gittim.
Bakayım. Oo seninkisi de çok uzamış Yağmur.
Anne ben biraz anne ben biraz istedim.
Ben bakımını yapıyordum ama yapmayı unuttum.
Tamam arkadaşlar şimdi biz bakımımıza devam ediyoruz. Ee, daha sonra görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.